Hakem Sadık Deda yan hakemlerine baktıktan sonra şu anda maçı başlatıyor. Tanju bekliyor. Sağ tarafa verdi. Oradan İlker süratli gidiyor ceza alanında. Tehlikeli bir pozisyon. Gol pozisyonu. Ortaladı. Tanju gol pozisyonu. Vurdu ve gol. Tanju golünü atıyor. doksan sekiz gün sonra Tanju nihayet gole ulaşıyor. Dakika on altı, ekranda Tanju'nun büyük sevinci. Arkadaşları sadece bu Fenerbahçe'nin golünü değil, Tanju'nun doksan sekiz günden beri suskunluğunu kutluyorlar. Fenerbahçe bir sıfır galip durumda. Kaleci Yüksel üzgün. Tanju on altıncı dakikada durumu bir sıfır yapıyor. Bakınız tekrar seyrediyoruz. İlker gol pozisyonu demiştim size. Çok güzel ortaladı. Arkadan Tanju geldi. Çok dikkatli ve hiç kimsenin ulaşamayacağı bir köşeye topu bırakıyor. Böylece on altıncı dakikada Fenerbahçe Tanju'nun golüyle bir sıfır galip duruma yükseliyor. Tekrar seyrediyoruz. Bilinçli bir gol. Yetişilemeyecek bir köşeye, hatta direğin de içine çarptırıyor Tanju topu. Top yine Karşıyaka'da, ekranda Muharrem'i gördük. Karşıyaka hata sürüyor. Cihat'tan bir orta. Ceza alanında Erhan tehlikesi, şut ve gol. Evet, Erhan tehlikesi aynı zamanda da golü getirdi. Hayır. Golü tekrar seyrediyoruz. Erhan vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Bu iyi kullanıldığı takdirde Sarı lacivertli takım soyunma odasına iki bir galip gidebilir. Ama tabii çok kolay da bir pozisyon değil. Tanju'dan ve kalecinin bacağının arasından geçti. İçeride gol. Tanju'nun ikinci golü, büyük bir sevinç. Gol Tanju ve durum iki bir değerli seyirciler. Evet. Yılların golcüsü Tanju, işte tekrar atışı seyrediyoruz. Fenerbahçe bu pozisyondan yararlanırsa soyunma odasına iki bir galip gidebilir demiştim. Yüksel'in bacağının arasından içeriye geçti top ve Fenerbahçe şu anda iki bir galip durumda. Bakınız bir de buradan seyredelim. Tanju vuruyor ve Yüksel bacak arasından topu alıyor. Top çizgiyi geçiyor. İkinci müdahalede artık gol çoktan olmuş. Ceza alanında Altay, evet ceza alanında bir Karşıyaka tehlikesi var diyecektim. Recep'i birdenbire Altay'ın karşısında gördük ama Altay uzandı ve tehlikeyi önledi. Şimdi çok güzel bir pas attı Gerson. İlker süratle gidiyor ceza alanına, kaleciyle karşı karşıya. Gol pozisyonu ve hakem Sadık Deda penaltıyı gösteriyor. Hakem Sadık Deda penaltıyı gösteriyor. Kalecinin müdahalesinde bir penaltı var. Dakika yetmiş iki buçuk tam tamına ve bir penaltı, bakınız tekrar seyrediyoruz. İlker süratle gidiyor, arkadan müdahale var ve kalecinin ayağını uzattığı anda İlker kendini yerde buluyor ve hakem Sadık Deda penaltı diyor. Kazım Atmış üzgün, Bengloş biraz kendinden emin, rahatladı. Yılların golcüsü ve Avrupa Gol Kralı unvanını altın, gümüş ve bronz ayakkabı olarak alan Tanju geldi, vurdu ve topu filelere gönderdi. Gol, Fenerbahçe üç bir galip durumda ve gene Tanju, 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 Tanju. on altıncı dakikada Tanju, kırk beşinci dakikada Tanju ve yetmiş sekizinci dakikada gene Tanju. Fenerbahçeli seyircilerde büyük bir coşku var ve Sarı lacivertli takım Tanju'nun üç golüyle üç bir galip durumda. on Kasım bin dokuz yüz altmış üçte doğan Tanju, şu penaltı golünü tekrar seyredelim. Tanju topun üstüne geliyor ve klasik atışını yapıyor. Top filelerde. Tekrar Tanju. Evet, klasik bir Tanju vuruşu. Novak. Ümit. Ümit ceza alanında. Kaleye doğru gönderiyor. Tanju'nun kafası ve gol. Tanju'nun kafası ve gol. Tanju'da müthiş bir patlama var. Tanju'nun dört golü birden. Fenerbahçe dört bir galip durumda. Tanju sustu sustu, bugün golleriyle konuşuyor. İşte Tanju büyük bir sevinç içinde. Tanju'nun dördüncü golü, Fenerbahçe'nin dördüncü golü. Büyük bir sevinç içinde Tanju. Ümit çaprazdan sertçe vuruyor. Tanju topu avuta bırakmıyor. Sert bir kafa ve top filelerde. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Tekrar seyrediyoruz. Gerçekten Tanju bugün bütün klasik gollerini gösteriyor bize. Arif bugün Fenerbahçe'de ilk defa oynuyor. Aynı şekilde Ülken de öyle. Karşıyaka'dan aldı Sarı lacivertler bu futbolcuyu. Arif başarılı bir grafik çizdi. Ülken de Fenerbahçe'yi ısınmaya çalışıyor. Tanju göğüsle indirdi. Şut ve top filelerde gol. Tanju'nun beşinci golü. Tanju'nun beşinci golü. Müthiş bir gol. Tanju beşinci golünü atıyor ve Ümit'i sevinçten kucaklıyor. Novak, Oğuz hepsi gelip golcüyü alkışlıyorlar. Seyirciler büyük bir mutluluk içinde. Fenerbahçe beş gol birden attı. Fenerbahçe mi, Tanju mu? Evet, hem Fenerbahçe hem Tanju diyeceğiz. Kazım Akmış şu anda üzgün. Çünkü gayet başarılı bir futbol oynadı Karşıyaka ama Tanju'nun gollerine mukabilde bulunamadılar. İşte tekrar bu müthiş golü seyrediyoruz. Top Tanju'ya geliyor, göğüsle indiriyor Tanju, solunu çıkartıyor ve şu anda kaleci Yüksel'in yine yapacağı bir şey yok. Tanju'nun beşinci golü. Dakika yetmiş dokuz, işte Tanju vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Top gene Sarı lacivertli takımda. Arif kesti geriye. Gerson, Gerson şut pozisyonunda, çok sert şut ve gol! Fenerbahçe altı bir galip durumda. Gerson'un ligde yedinci golü. Durum altı bir. Gerson'un büyük sevinci var. seksen ikinci dakikadayız. Şu anda da Gerson seyircilerle mutluluğunu paylaşıyor. Müthiş bir şuttu. Gerson'un golüyle Fenerbahçe altı bir galip durumda ve Gerson'un ligde altıncı golü.
Tekrar seyrediyoruz. Gerson'un ligde yedinci golü. Evet, şu anda yedinci gol oluyor değerli seyirciler. Ligde altı golü vardı Gerson'un. Tekrar tekrar seyrediyoruz, bakınız. Top geliyor, düzeltiyor. Çok sert vuruyor köşeye doğru. Turan, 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 İlker, İlker. Ardından Turan geliyor, ceza alanına iniyor Turan. Ve hakem Sadık Deda bir penaltı daha veriyor. Hakem Sadık Deda bir penaltı daha veriyor. Dışarıda diye itiraz ediyorlar. Sadık Deda penaltı kararını verdi. Atışı yine Tanju mu yapacak? Bir gol daha atacak mı Tanju bilemiyoruz. Bakınız tekrar seyrediyoruz. Turan ceza alanına geliyor. Şu anda indiriliyor. Pozisyona itiraz ediyor Karşıyakalılar. Müdahale dışarıda diyorlar. Dakika seksen sekiz. Tanju topa geliyor. Vuruyor ve gol! Tanju'nun yedinci golü değerli seyirciler. Fenerbahçe'nin yedinci golü, Tanju'nun altıncı golü. Fenerbahçe yedi bir galip durumda. Fenerbahçe yedi, Karşıyaka bir ve Tanju'nun ligdeki altıncı golü. Gene Tanju, devamlı Tanju. Tanju bugün altı gol birden kaydetti ve birdenbire gol krallığında ben de varım dedi. İşte bakınız şu anda Tanju'nun yine penaltısı. Kaleci Yüksel sola gidiyor, top sağdan filelere giriyor ve böylece Fenerbahçe yedi bir galip duruma yükseliyor. Tanju'nun Tanju'nun altıncı golü tekrar seyrediyoruz. İşte Tanju, dakika kırk beş Tanju, dakika yetmiş üç Tanju, yetmiş sekiz Tanju, yetmiş dokuz Tanju, yetmiş üç Tanju, yetmiş dokuz Tanju, seksen iki Gerson ve seksen sekiz Tanju. Fenerbahçe yedi, Karşıyaka bir ve müsabaka sona erdi.